Bu kasa bizi çok çok heyecanlandırıyor. Çünkü şu an o kadar heyecanlı ki. Girdi. Evet, şu an girdi. Şu an görüyor musunuz? <laughs> Şu an girdi. Taşa zarar verir mi? Ne diyorsun? Şöyle yavaş yavaş. Evet. Oo, gel. Bak bak bak, içine bak, içine bak. Nerede telefon? Telefon nerede? Görüyor musun? Bak bir şeyler gözükmeye başladı. Bak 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 bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde çok değişik bir şey var. Bu heyecan da bize yeter. Evet, parıl parıl parlıyor. Parıl parıl. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak bak. Bak bak, görüyor musun? Tut hemen, tut şunu, tut tut, devam edelim. Tut, devam edelim. Çok güzel açıldı yalnız bu var ya. Böyle yavaştan taşımıza zarar vermeden. Bakın şurada arkadaşlar. Şurada güzel bir kasa, bir de burada tam böyle güzel bir kasa olduğunu düşünüyoruz. Şimdi biz bunun içerisini açacağız. Bunu da açacağız. Burayı biz tamamen yıktık biraz önce. Karşımıza bu çıktı. Sinyali de aldıktan sonra direkt kamerayı açıp sizlerle paylaşma gereği duyduk. Evet. Yavaş yavaş Sona doğru geliyor.
Sona yaklaşıyoruz.
Evet. Selamlar arkadaşlar. Bugün dedektörüm de yerinde durmadığı gibi biz de yerimizde durmuyoruz. Bugün muazzam define kasaları keşfettik. Arazideyiz. Alan tarama çubuklarımızla keşfimizi yaptık. Alanımızı daralttık. Sonrasında bir baktık ki birkaç tane define kasası olabileceğini düşündüğümüz yer var. Şimdi bu yerleri beraber gidip Allah nasip ederse açacağız. Bakalım define kasalarından ne çıkacak. Dağları açtık, tepeleri geçtik ve buraya geldik. Bakalım şimdi yavaş yavaş sizi define kasası olduğunu düşündüğüm yere doğru götüreceğim. Orada açalım bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işaretimizi bulduk. Biz de soluk soluğa kaldık. Burada güzel bir şeyler olduğunu düşünüyoruz. Zaten şurada bir çalışma olmuş. Gördüğünüz üzere. Şurayı çek bir kardeşim. Burada bir çalışma yapmaya çalışmışlar büyük ihtimal ama bulamamışlar. Şimdi ben dedektörü tuttuğumda zaten burada herhangi bir şey göremiyorum. Ama şöyle yavaştan aşağıya doğru geldiğimizde biraz önce de bayağı bizi bir yordu. Bakın şurada arkadaşlar. Şurada güzel bir kasa, bir de burada tam böyle güzel bir kasa olduğunu düşünüyoruz. Şu şekilde. Burada arkadaşlar. Bir de şurada değişik bir taş var arkadaşlar. Değişik bir taş. Bunun içerisinde gördüğünüz gibi bir şeyler var ama ne olduğunu bilemedik. Biz sadece şöyle dokunduğumuz zaman görüyorsunuz. Bakın çok değişik bir taş. Şimdi biz bunun içerisini açacağız.
Bunu da açacağız. Burayı biz tamamen yıktık biraz önce. Karşımıza bu çıktı. Sinyali de aldıktan sonra direkt kamerayı açıp sizlerle paylaşma gereği duyduk. Şimdi hazırsanız yavaştan açmaya geçelim. Şöyle kardeşim son olarak göster. Şurada da burayı da bayağı bir kırdık. En son şöyle bir taşa karşılaştık. Bu taş da çok değişik bir taş arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Şöyle taş demeye bin şahit ister. Şöyle değişik bir şey. Oyula oyula gidiyor bakın.
Kireç gibi.
Değişik bir şey. Oyula oyula gidiyor. Ve burada bir şey var. Burada bir şey var ama ne var? Şimdi dilerseniz yavaştan onu açmaya da geçelim. Şöyle nerede bizim malzemelerimiz kardeşim? Malzemelerimizi de getir. Burayı yavaş yavaş açalım. Önce şu çok esrarengiz olan taşın kasasını açmaya karar verdik. Bakalım bunu daha fazla da içeriye götürmeden açabilecek miyiz? Çünkü içeriye doğru itersek bir daha bunu açma fırsatımız olmaz. Metali algılıyor. Metali bu 30-35 santimden algılıyor. Büyük ihtimal 35 santim gerisinde bir şeyler var. Bakalım şöyle içine doğru gidiyor mu? Gitmiyor. Şimdi evet bakın bu normal şey değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunu kapatalım. Bizi de rahatsız etmesin. Kapattık. Bu normal bir taş değil. Bakın. Buraya sanki sıvanmış ama çok da kolay bir şey. Yani kil gibi bir madde. Bunu buradan böyle böyle açacağız bakalım. İçerisinden ne çıkacak? Şuradan şöyle vurup şey yapmak da istemiyorum. Daha fazla içine de götürmek istemiyorum. Şöyle parçalaya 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 parçalaya. Evet. Şöyle yavaş yavaş. Acaba ne kadar gidiyor? Belki de tamamen dolu böyle. 30-35 santim bu şekilde dolu. Görüyorsunuz bakın. Gitti o. Bakın şöyle bir kaya, ne olduğunu bilen varsa yorumlara da yazabilir. Böyle bir şeye hiç denk geldiniz mi? Bakın çok böyle delikli sünger gibi bir kaya. Sünger gibi. Hemen elimde de çok değişik bir şekilde dağılıyor. Evet. Açmaya devam ediyoruz. Bakalım. Buradan ümitliyiz. Zaten şeyimiz de pinpointer cihazımız da buraya ötüyor. İçine doğru gidiyor. Onu engellemeye çalışıyorum böyle yandan yandan yavaş yavaş. Şuradan vuralım şöyle. Şurayı bir temizleyelim. Temizleyelim. İçine doğru bakın. Görüyorsunuz içine doğru gidiyor ve bizi Aa, evet. Şuradan şöyle. Evet. Yavaş yavaş sona doğru geliyor.
Sona yaklaşıyoruz.
Evet. Yıkıldı. Şu an bayağı bir içine gitti. Hemen bir test edelim. Çünkü bayağı gidiyor. Eğer bir şey yoksa uğraşmayacağız diyeceğim de. Bir şey de var bunun içerisinde. Net. Net bir şey var. Da ney? Şöyle. Hemen bunu geri kapatalım. Bunu nasıl olur da şöyle üstten mi? Aha. Ha. Ha. Evet. Geliyor. Geliyor. Gelmedi. Aha. Evet. Şimdi elimi de sokmak istemiyorum. Değişik bir şey çıkmasın diye de. Şöyle bir telefonun ışığını yakıp bir bakalım. Bu daha gidiyor mu? Hemen şöyle bir telefonun ışığını. Evet. Görüyor musunuz? Taş burada. Çok aha. Geldi geldi. Oo. Evet. Oo. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Görünüyor, görünüyor. Çok iyi.
Görünüyor mu? Görünüyor mu? Parıl parıl parlıyor, evet. Evet, yavaştan kasamızı açtık. Evet. Şu an görünüyor mu? Çektim değil mi?
Görünüyor, görünüyor, görünüyor.
Herhangi bir sıkıntı yok kamerada.
Kayıttayız, kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Oo. Evet. Evet arkadaşlar, bu ne olabilir? Bu bir kolye mi? Bu bir bileklik mi? Bu ne olabilir?
Çok da pahalı bir şey benziyor.
Şöyle bir bakalım. Çok ilginç, esrarengiz bir şey. Bileklik olsa bir bilek bu kadar olan kolye. Kolye olabilir. Evet. Şöyle. Bakalım hemen, dur dur, gel gel gel. Gel. Bakalım. Bir çeksene kamerayı, biraz uzağa çek. Burada bir şey daha var. Allah.
Işık, ışık tut bir, ışık tut bir.
Ha? Bir dakika. Ha. Bak, kapattık mı? Ne oldu? Hemen ışık tutalım. Bakalım başka ne var? Şunu koyalım şuraya. Şöyle. Nasibimizi. Evet. Bakalım başka görünüyor mu bir şey? Evet. Burası gidiyor arkadaşlar. Burası içeriye doğru gidiyor. Burası içeriye doğru gidiyor. Görüyorsunuz. Burada bir şey daha var. Ama onu alabilmemiz için bayağı bir uğraşmamız lazım gibi. Allah Allah. Kapattık mı şu an? Evet. Görüyorsunuz. Bunun içinde bir şey var. Burayı komple yıkmamız lazım. Bu müjdesi mi acaba? Büyük ihtimal müjdesini bulduk. Şöyle bir kamerayı içine doğru bir... Şurada bir şey var.
Bir şey var ama ne var orada? Neyse. Orayı tut bakalım hemen şöyle. Son bir kez bakalım. Yani gözle görülmediği için, çünkü daha diğer kasamızı açacağız. O kasamızı da göster. İlk kasamızın müjdesini, ilk kasamızın hediyesini aldık. Devamı var. Devamı gördüğünüz gibi devamı var ama bunun devamını alabilmek için şunu bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar bunun devamını alabilmek için ne yapmamız lazım? Şöyle burayı komple kırmamız lazım büyük ihtimal. Burayı komple de kırarsak acaba diyorum şurası üstümüze yıkılır mı? Ama onun asıl malzemesi büyük ihtimal içinde. İnşallah bir dahaki videoda daha detaylı, daha değişik aletlerle gelip orayı da açmaya çalışacağız. Ama şunu da çok merak ediyorum. Şimdi isterseniz geçelim diğer kasamıza. Acaba bu kasamızda ne var? Bunu da merak ediyorum. Yoksa yani burası komple büyük bir yerde. Buralara hani küçük kasalar koyarak yanıltma mı yapmışlar? Hani çünkü müjdesini mi koymuşlar? Veyahut hediyesi mi bu? Çünkü hala o delikten sinyal alıyorum. Sinyal içeriye doğru gidiyor. Bir şey gözükmüyor. Ama orayı da açabilmemiz için burayı komple kırmamız lazım. Bunu da açalım. Bunu açtıktan sonra bakalım. Belki bununki devam ediyordur. Bununki gidiyordur. Çünkü şöyle açayım, göstereyim. Bir an dedim ki acaba biraz önce yanlış mı öttü? Evet, buradan da bir sinyal alıyoruz. Buradan bir sinyal alıyoruz. Bu deliğimizden bir sinyal alıyoruz. Ama bu deliğin sonu gitmiyor. Gitmediği için direkt bu kasayı açacağız. Burayı da çok yakın bir zamanda inşallah komple indirmeyi düşünüyoruz. Yani çünkü müjdesi eğer böyle bir şeyse gerçeğini ben düşünemiyorum arkadaşlar. Şöyle geçelim, şimdi diğerini açalım. Evet, beklenen an geldi. Bu kasa bizi çok çok heyecanlandırıyor. Çünkü bunun önünde böyle bir yine aynı şekilde kapak tarzı bir yer vardı. Burayı yıktık. Yıktıktan sonra bunun bu şekilde çıkması bizi çok heyecanlandırdı. Yani bakıyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir zorladık. Hani vurduk, kırmaya çalıştık, kıramadık. Şimdi tekrardan uğraşacağız. Elimize aldık malzemelerimizi. Şimdi yavaş yavaş bunu açmaya çalışacağız bakalım. Şimdi bu taşın da ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Belki taş değerli bir taş. Yani her şey olabilir. O yüzden ilk başta arkadaş dayanamadı. O heyecanla bayağı bir vurdu. Kırmaya çalıştı. Bunun içinde ne var gibisinden. Ben onu zor zapt ettim. Şimdi yavaş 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 taşı da incitmeden, kırmadan almaya çalışacağız. Şöyle yavaş yavaş çıkartacağız bunu. Evet.
Evet, yavaş yavaş döktük. Burayı komple döktük. Şimdi ince işçilik. Şu taşı kırmak istemiyorum. Bakın şuradan gözüküyor. Buradan vursam belki hemen açılacak ama kırmak da istemiyorum. Çok az kaldı. Şurayı da şöyle yavaştan açtığımız zaman şimdi buradan da inşallah güzel bir şey çıkacak. İnşallah umut ediyoruz. Şunu da şöyle şurayı şöyle komple yıksak mı? Evet. Evet. Oo. Taşa yine zarar vermeyelim. Şöyle çekelim. Evet. Çok az kaldı. Burada bir şey var mı? Bir şey yok şimdilik. Şöyle şuraları bir yıkalım. Taşımız burada. Evet arkadaşlar, heyecan var mı? Sizce ne çıkabilir içerisinden? Biraz önce çok güzel hediyesini aldık. Ama benim düşüncem, biraz önce de gördünüz. Bunun içine doğru apayrı bir yer gidiyor. O kanaatteyim. Çünkü müjdesini aldık ama içine doğru hala dedektörümüz sinyal vermeye devam ediyor. Evet. Bak yaklaş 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 yaklaş. Yaklaş yaklaş, görüyor musun? Evet. Bu değişik bir harç kullanmışlar büyük ihtimal. Çünkü evet. Şuradan içi yavaş yavaş gözükmeye başladı. Yavaştan gözükmeye başladı. Heyecan var mı arkadaşlar? Heyecan. Keşke bir elimizde imkan olsa içine doğru bir şey salsak da. Evet, şöyle alttan da açalım. Şurayı da komple bir yıkayayım diyorum. Hiç taşa zarar vermeden. Evet, görüyorsunuz zaten harç olduğu çok belli. Horasan'a benzemiyor ama değişik. Artık bu kayanın ufaltılıp daha doğrusu tane tane getirilip tekrardan bir harç mı karaldı? Ne oldu ne bitti bilmiyorum ama bunu buraya oturtturmuşlar. Bunu bu şekilde oturtturmuşlar. Şimdi çok az kaldı. Biraz sonra artık kasamızın müjdesine veyahut definesine ulaşacağız. Artık ne varsa görüyor musunuz? Yavaştan. Taşa da zarar vermek istemiyoruz. Yani taş da değerli bir taş olabilir veyahut içerisinde herhangi bir şey olabilir. O yüzden korkuyoruz taşa zarar vermekten. Yavaş yavaş açıyoruz. Acelemiz yok. Şöyle çok az kaldı zaten. Biraz sonra hemen geliyor. Geliyor. Evet. Heyecandan böyle vuruyorum arkadaşlar. Heyecandan böyle vuruyormuşum. Ben de diyorum niye böyle?
Ben de hiç sana bakmıyorum ya.
Ya şu an var ya.
Gözüm orada oymada.
Şu an o kadar heyecanlı ki. Girdi. Evet, şu an girdi. Şu an görüyor musunuz? <laughs> Şu an girdi. Taşa zarar verir mi? Ne diyorsun? Şöyle yavaş yavaş. Evet. Oo, gel. Bak bak bak, içine bak, içine bak. Nerede telefon? Telefon nerede? Görüyor musun? Bak bir şeyler gözükmeye başladı. Bak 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 bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde çok değişik bir şey var. Bu heyecan da bize yeter. Evet, parıl parıl parlıyor. Parıl parıl. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak bak.
Çok iyi, çok.
Bak bak, görüyor musun? Tut hemen, tut şunu, tut tut, devam edelim. Tut, devam edelim. Çok güzel açıldı yalnız bu var ya. Böyle yavaştan taşımıza zarar vermeden. Ah. Çok az kaldı ya. Çok az, inanıyorum. Zarar da vermeden, zarar ziyan olmadan. Şurayı da kırayım. Ben görüyorum arkadaşlar. Yavaştan şöyle parıl parıl parlayan bir şeyler görmeye başladım.
Ben henüz göremedim ama.
Ya sen göremedin, ben gördüm. <laughs> Ben gördüm. Çok da değişik güzel bir şeye benziyor. Şöyle şurayı ben bir kırayım da sana da göstereyim şu taşa zarar vermeden. Evet. Ah, geldi. Taş geldi. Şu an heyecan var mı arkadaşlar?
Aynen.
Şu an hepsini çektin değil mi?
Aç kardeşim, aç.
Bak bunu göndereceğimiz kişi de çok önemli.
Çektim, çektim.
Evet. Şu an yavaştan çok heyecanlı. Şöyle yavaş yavaş görüyor musun? Şöyle bir heyecan yapmak istiyorum ya. Şuradan görüyor musun? Bak bak bak. Bak. Şuradan yavaş yavaş açıyorum. Şimdi açıyorum. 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 Açtım. Evet. Evet arkadaşlar, bu daha değişik bir şeye benziyor. Daha değişik, daha ilginç bir şeye benziyor. Görüyor musunuz ışıkla? Parıl parıl parlıyor. Evet.
Burası bizi ihya edecek kardeşi.
Burası. Hemen tut, hemen şu telefonu tut. Tut hemen. Elimizle sokmadan yavaş yavaş. Yavaş yavaş o mu? Hemen bakalım. Evet. Evet o. Yavaş yavaş şöyle çıkartalım bunu. Şöyle ışığı da engellemeden. Evet. O aynısına benziyor ama biraz farklı sanki. Yo. Evet. Evet arkadaşlar. Yine aynısı, aynısı. Nerede? Öbürü nerede? Öbürünü cebime mi koydum? Nerede? Evet. Evet, aynısı. Aynısından bir tane.
Düşünsene.
Bilmiyorum yani, şu an çok ilginç ve çok esrarengiz. Yani büyük ihtimal bunu bize müjde olarak mı bıraktılar veyahut yanıltma olarak diye düşünüyorum. Çünkü hemen dur dur tut hemen tut şuraya tut tut tut. Tut. Bakalım. Oo bak. Allah Allah. Allah Allah. Ya bu niye böyle yapıyor? Hemen kasayı açtık, kasadan aldık ama içinde hala bir şeyler varmış gibi sinyal veriyor. Neden böyle yapıyor anlamıyorum. Hemen şöyle bir ışık tutar mısın kardeşim içine doğru? Dur tutayım ben. Sen bir çeksen onu. İçinde göremediğimiz bir şey mi var? Orayı bir temizleyelim. Bak.
Bir şey var mı? Şöyle olmadı kameraya çıksın biz göremesek bile. Bir şey de gözükmüyor. Tut bir temizleyelim orayı bir. Bir temizleyelim.
Kardeşim heyecandan ellerim titremeye başladı.
Bak. Oo, burada değişik bir top. Aa. Buranın toprağı. Aa. Bura böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Dikkat et. Bir şey görürsen hemen söyle. Oo. İçine doğru çeksene şöyle biraz.
Işık lazım.
Işık mı lazım? Şöyle. Evet, içinde bir şey gözükmüyor. Biraz daha temizleyeyim ben orayı. Işık tutsana sen oradan. Biraz bakın içinden bir... Oo, bu gidiyor. Bu harbiden bu gittikçe gidiyor. Allah Allah. Hemen pinpointer'ımızı getirelim, bir daha bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Ama burada ne var acaba? Hani gözle görülür bir şey yok ama bizim cihazımız orada bir şeyler olduğunu söylüyor. Allah Allah. Yani ne yapmamız gerekiyor buraya? Var mı bir bilginiz? Varsa sizden bekliyorum bilgilerinizi. Çünkü bakın. Şimdi ışığı da tut şöyle bir. Bakın şöyle gittikçe şöyle bir kum geliyor. Bakın. Şöyle bir kum. Görüyor musunuz? Böyle bir kum geliyor buradan. Değişik bir kum geliyor. Büyük ihtimal bizim komple dediğim gibi aynı şey olay biraz önce açtığımız kasada da çıktı. Büyük ihtimal bizim komple burayı yıkmamız lazım. Çünkü çok güzel bir kasa açtık şu an. Muazzam bir kasa ama hala içinde bir şeyler var. Böyle hani sanki iyice derine koyup doldurmuş gibi. Hani bizim buraya da ya bir iyice deleceğiz, yılan kamerası tutacağız ya da komple burayı biz komple böyle bir şekilde indirmemiz lazım diye düşünüyorum. Vallahi nasıl yapalım kardeşim? Buraya nasıl bir çalışma yapalım sonradan? Hani dur bakalım, ustalar da bir yorum yazsın.
Kardeşim bir daha
Şuraya bir göster tekrar. Ustalar da bir yorum yazsın. Ustalar bakın bir burada gördünüz biraz önce müjdesini aldık. Müjdesi ikisi de aynı. İkisi de aynı müjde. Bir buradan müjde aldık. Bir de buradan müjde aldık. Burada esrarengiz olan şey bunların içinden bakın şöyle değişik. Bu zaten çok daha bir ilginç bir şeydi. Sünger gibi bir toprak. İçinden hala çıkmaya devam ediyor ve bizim cihazımız içine doğru bir metal algılıyor. Burada da aynı şekilde. Bakın burayı iyice oyduk. Hala görüyorsunuz bak. Görüyor musunuz şeyi? Kumları görüyor musunuz? Nasıl dökülüyor? Bakın. Şu kum ya bakın. Bu nasıl bir kumdur ya? Bakın görüyor musunuz? Böyle bir kum. Hala devam ediyor. Sizce ne yapmamız lazım? Yani bakın. Aa, şimdi buraya nasıl bir şeyle çalışmamız lazım? Onu da sizden yorumlamanızı rica ediyorum.
Yani ya komple burayı yıkacağız. Yani benim aklıma başka bir fikir gelmiyor. Eğer burayı yıkmadan alabilecek bir şeyse sizler bize söyleyin. Biz o şekilde bir şey yol izleyelim. Şaştık kaldık. Olmadı bir ustamıza da gönderelim burayı tekrardan. Bize akıl versin. Ama kısa günün kârı, kısa günün bayağı güzel bir kârı arkadaşlar. Maceraya devam edeceğiz Allah nasip ederse. Biliyorsunuz ki definecilere faydalı bilgiler de paylaşıyorum. Bu şekilde arazide kasalarda açıyoruz. Kaya mezarlarda açacağız. Allah nasip ederse şu an kış ayları insanlar çekildi. Ve sizi öyle yerlere götüreceğim ki siz bile inanamayacaksınız. Yani size düşen sadece bu çekirdeğinizi, kolanızı alıp açıp seyretmek olacak. Muazzam maceralara katılacağız Allah nasip ederse. Şimdilik kapatıyorum. Biz burayı biraz daha inceleyelim. Eğer daha detaylı bir şey bulursak da tekrardan kameraya yükleriz. Ama çok ilginç, çok değişik bir şey gibi geldi. Bilenler de yoruma yazsın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Şöyle beğenip yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.